Kıymetli ebeveynler, dijital çağın hayatımıza hızla girmesiyle beraber çocuklarımızın hayatımızda her şeyin zaten olması gerektiği gibi yürüdüğünü düşünüp nasıl ve nelere şükretmeleri gerektiğiyle ilgili kafalarında soru işaretleri oluştuğunu görüyoruz. Peki anne babalar olarak şükür değerini çocuklarımızın hayatına yerleştirmek için neler yapabiliriz? Değerler eğitimi yaşayarak öğretilir. Anne babaların rol model olmaları çok önemlidir. Evlerimizde şükür nedir, kime şükrederiz, şükrettiğimiz zaman hayatımıza nasıl bir bakış açısı kazandırırız gibi sorularla çocuklarımızla kısa ve net sohbetler yapabiliriz. Çocuklarımızın değerler ile ilgili bakış açılarını değiştirebilmek için tefekkür konuşmaları yapmak faydalı olacaktır. Acaba ellerimiz kocaman olsaydı nasıl olurdu? Veya ağaçlar olmasaydı hayatımız nasıl olurdu gibi sorularla çocuklarımızla tefekkür edip Rabbimizin bütün alemi müthiş bir denge içerisinde yarattığını düşündürerek ve Rabbimize nasıl teşekkür etsek, şükretsek az diyerek çocuklarımızla aile içi sohbetler gerçekleştirebilirsiniz. Evlerimizde bir şükür kavanozu oluşturup her gün şükür sebeplerimizi o kavanoza attıktan sonra hafta sonları bütün bir haftanın tefekkürünü yaptıktan sonra çocuklarımıza değişik şükür sebepleriyle ilgili değişik bakış açıları kazandırabilirsiniz. Yaptığınız hayır işlerinde çocuklarımızın da aktif rol almasını sağlayarak kendi hallerini şükretmeleri konusunda gönüllerine yeni pencereler açabilirsiniz. Kendinden daha zor durumda olan ihtiyaç sahibi insanları görmek ve onlara kendi elleriyle yardım etmek şükür farkındalığı kazandırmada büyük rol oynayacaktır. Sevgili anne babalar, bunun gibi örnekleri ailemizin yapısına, çocuklarımızın yaş özelliklerine göre çoğaltmamız mümkün. Evlatlarımızın hangi değeri öğrenmesini istiyorsak veya hangi alışkanlığı kazanmasını istiyorsak, biz büyükler olarak öncelikle yapmamız gereken bu değerleri kendi hayatımıza geçirebilmektir ki çocuklarımızın temiz kalplerine, saf ruhlarına hitap edebilelim. Çünkü gönülden çıkan gönle hitap eder. Evlatlarımızın Rabbimizin en büyük emaneti olduğunu unutmayalım.